Tarım ve Orman Bakanlığı'nın ülke genelinde başlattığı kapsamlı denetimler çerçevesinde Zabıta Müdürlüğü ve İlçe Tarım ve Orman Müdürlüğü'ne bağlı ekipler kent merkezinin işlek noktalarında yer alan döner işletmelerine yönelik kapsamlı bir denetim gerçekleştirdi.
Aynen, iki kişi taksalar.
Bahçeli Evler, Mimar Sinan, Şair Şevket, Sultan Fatih ve Bamyasuyu mahallelerinde yürütülen denetimlerde işletmelerin mutfak kısımları ve üretim alanları detaylı şekilde incelendi. Ekipler ürünlerin saklama koşulları, çalışanların hijyen kurallarına uyumu, kullanılan malzemelerin menşei ve son kullanma tarihleri gibi birçok kritik noktayı mercek altına aldı.
Selamünaleyküm. Haliliye Belediyesi İlçe Tarım Müdürlüğü arkadaşlar denetim yapıyoruz.
Denetimlerde mutfak hijyeni ve iş yeri temizliği konularında eksiklikleri bulunan işletmelere gerekli uyarılar yapıldı.
Kontrol edebilirsiniz. Günlük alıyor ben. Tamam.
Uyarılara rağmen mevzuata aykırı şekilde faaliyet gösteren bazı işletmelere ise ekipler tarafından cezai işlem uygulandı.
Hesabı şu şekilde abi. Vergi levhasıyla.
Denetim sırasında bazı iş yerlerinde kullanılan gıda maddelerinin üzerinde üretim veya son kullanma tarihinin yer almadığı, bazı ürünlerin ise uygun koşullarda saklanmadığı tespit edildi.
Çok şükür. Şimdi bize önemli olan evet. Temiz dolabımız içi temiz, herhangi bir sıkıntı yok.
Yapılan kontroller sırasında herhangi bir etiket, üretim bilgisi veya resmi kaydının bulunmaması üzerine zabıta ve tarım ekipleri 247 kilogram salçaya imha edilmek üzere el koydu.
Teşekkür ediyoruz Haliliye Zabıta Müdürlüğü olarak, Haliliye Belediyesi Zabıta Müdürlüğü olarak size teşekkür ediyoruz. Tamam mı? Hadi Allah'a emanet olun. Kolay gelsin.
İşletme hakkında ise tutanak hazırlanarak gerekli cezai işlemler uygulandı. Öte yandan Haliliye Belediyesi tarafından yapılan açıklamada ise vatandaşlardan gelen ihbarların dikkate alındığı ve gıda güvenliğine yönelik denetimlerin artarak devam edeceği vurgulandı.
Yok.